İki tane kondu, iki tane. Oğlum biri Emir ağzıma mı girdi baksana bir.
Benim ya.
Başım dönüyor, başım dönüyor.
Lan Ömer'i getiriyorum. Ömer'i kaçırıyor. Beni.
<laughs>
Gel gel. Çıktım dışarı.
Oğlum o sesle bir şey karıştırıyor.
Ya Ömer götünü sikeyim.
Çık.
Oy bu kim?
Emir sen onu iyi çekin mi?
Lan bu ne?
O kim? <laughs> Adam her şeyi araya attı. Oğlum takımda bir tane doğru bir şey atan yok kanka.
Kimseler yok.
Dur bir.
2'de 2 ya bak.
Bir şey yürüyor, duydunuz değil mi?
Yok,
Evet, bir şey gördüm.
Gel gel.
Evet, ben de duydum ama.
Ya yok.
Buymuş. Beni al, beni al. Salaklar, asansör nerede?
Kullan abi asansör geldi. Öldünüz lan.
<laughs>
Ya bu mu gelmiş?
Ya gene çıkıyorlar.
Evet, şunu satalım ya.
Çıktılar gene ya.
Kötü oyuncular ölüyor kanka.
Evet. Baksana abi adam neler yapıyor.
Beni vurmayın ama.
Yani
<laughs>
Bu ne kanka?
Oğlum o şampanya flashmış lan.
O ne oğlum?
Flashmış şampanya.
Evet.
Oh!
Bir de iki de. Ananı sikeyim.
Kanka kafama vurdu ya Daran. Bandajlasana.
Gel gel.
Eee.
Aa!
Ha, hiçbir şeyin yok, tamam.
Oğlum ben patlatmamışım bu arada.
Ben patlattım yanlışlıkla.
Azra.
Ananı. Ya
Bak manyak bir şey. Ha tamam öyle de olur. Tamam devam devam devam.
düz düz.
Örümcek. Örümcek var orada Daran.
Gözükmüyor lan kırmızı bir şey orada.
Harbi oğlum. Hayır gözüküyor ya, şu değil mi?
Pembe şey mi? Sağ, arkan arkan.
Neye öldün oğlum?
Emir öldü mü?
O buraya girebilir.
Katlanıyor işte ya. İki katı iki katı. Azra yine götümü sikti domalttı beni ya sağ olsun.
Ne? Abi adam yarım can bıraktı. Bayağı iyi abi oyun. Nasıl yapalım? Dur
Ne
Ne oldu lan?
dur.
oldu oğlum?
Travis var içeride, Travis var.
İçeri girsene bir.
Ne var ki?
Konser veriyor konser. Gel.
İçeri gel. Bir de sis basmış ya. <laughs> Şöyle şöyle içerisi böyle gibi bak.
Among Us kaybettim oğlum.
İçerisi böyle.
Gel gel.
Konser konser başka müziğe geçmiş. Ne oluyor oğlum? Bilmiyorum. Asa arıyorum bir yerden.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Pıt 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 ses geliyor.
Ben öldüm orada.
Lan bu kim?
Fi fi fi.
Lan tuzak var. <laughs>
Arkamdaydı.
Azra dışarıda yaratık geziyor ya ben olsun.
Ömer önünde önünde önünde. Önde yatak var. Orada da var.
Öldüm. Allah Allah.
Allah Allah.
O ne lan, flash dik durdu. Battlefield Challenge.
Geminin etrafında
Dışarıda, evet, dışarıda Kur'an yırtan kız var, onu biz saldık, haberin olsun.
İyi bok yediniz amına koyayım.
Abi ne yapalım? Ananı sikeyim.
Kanka.
Yürek gitmiş ki. Lan lan lan.
Emir.
İtemiyorum.
Kal böyle kal, iyisin. Lan var ya burada arkanda loot.
La. Ben getirdim ha.
Yalan etme. Emir. Ağlıyor.
Tut ona bakayım.
Sallıyorum. Tamam, kendine geldi. Azra al bu bebeğe sen bak. Ağlayınca salla.
Sol tık bas bakayım buna.
Ağlayınca salla. Sol tık bas, sallıyor ağlayınca. Bak. Ağlaması geçiyor. Tamam tamam, bu bebek senin artık.
Abi bu ne canavar?
Ya şunu kim getirdi içeriye?
<laughs>
Fuck this dumbass ya.
Ha, çıkarma çıkarma dışarı.
Kanka bence dışarı atma.
İçeri sok, içeri sok, içeri sok.
Salla salla, ağlaması geçsin.
Kim öldü? Kim öldü? Değil mi? Burada bug yok muydu ya? Bug vardı. Katlanıyor işte ya. İki katı iki katı.